İşini sevgiyle yapmak, işi sevmemenin bütün negatif durumlarını ortadan kaldırır. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara çocukken büyüyünce ne olmak isterdiniz? Şu an sevdiğiniz işi mi yapıyorsunuz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Ben genelde böyle bir öğretmen veya bir doktor, buna benzer bir şeyler olmak isterdim ama dediğim gibi şimdi bak ben sana şunu söyleyeyim, gerçekten söyleyeyim. Çocukların böyle bir şeyi yoktu yani, düşüncesi yoktu. Kerem'ine şükrolsun, şu an işim de güzeldir, gelirim de güzeldir, sağlığım, sıhhatim de çok şükürdür. Kerem'ine şükrolsun.
Peki insan sevdiği işi mi yapmalı yoksa kazanç sağladığı işi mi?
Sevdiği işi yapmak güzeldir ama sevdiği işi yaparken de bir de maddi imkanları da sevmek lazım.
Hep öğretmen olmak isterdim.
Peki şu an sevdiğiniz işi mi yapıyorsunuz?
En sevmediğim işi yapıyorum aslında. Ev hanımıyım. Mutlu olup sevdiği işte çalışmalı. Çünkü yaptığın işten zevk almazsan o işin ne sana ne de maddi olarak kazancı hiçbir bence anlamı yok.
Milletvekili olmak isterdim. Şu an fabrikada çalışıyorum. Zorunlu, olduğu, zorunlu olduğum için normalde iş makinesi operatörüyüm. Mecburluktan çalışıyoruz yani. Sevdiği işi yapmalı. İnsan sevdiğiyle beraber de sözüne benzeyen bir şey olduğu için. Yani şahsen ben kendi isteğim, sevdiğim işi yapmak yönündedir. O yüzden.
Çocukken büyüyünce ne olmak isterdiniz?
Ya çocukken okumak isterdim yani işte öğretmen falan, beden eğitimi. Şu an fabrikada çalışıyorum. İşçiyim yani.
Yaptığınız işi seviyor musunuz?
Ya işte mecbur, sevse sevmese mecbur yapıyor işte. Ekmek davası, yapacak bir şey yok. Bir de asgari ücretine çok şey yani e, düşük.
Uzayla ilgili, uçak mühendisliğiyle ilgili gözüm yükseklerde olmasını istiyorum.
Çocukken ne olmak isterdim? Evet, herkesin hayali olduğu gibi bizim de bir hayalimiz vardı. Bu soruya inancım gereği cevap vermek istiyorum. Allah neyi nasip ettiyse o olur. Evet, bir hedefimiz vardı. Öğretmen olmak istiyordum, polis olmak istiyordum, ne bileyim doktor olmak istiyordum. Buna, bunun gibi bir hedefler olur. Ama dünyamızda, hayatımızda bir çöpçünün de ihtiyacı var. İşte ne bileyim bir esnafın da ihtiyacı var. Herkesin bir rızık kapısı vardır. Yani Allah nasip etti. Biz de bir esnaf olduk, iş adamı olduk. Hedefimden daha iyisini oldum. Evet, çok seviyorum. Zaten en önemlisi o. Yaptığınız işi mutlaka sevmelisiniz. Yani ne kadar da kolay olsa, ne kadar da zor olsa sevmeden yapılan hiçbir işten, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, aşk olmayan bir işten randıman alamazsınız. Aşk gibi seveceksiniz yaptığınız işi.
Ben değil de genelde babam subay edeceğim seni derdi bana da. Olamadık maalesef. Maddi imkansızlıktan dolayı okuyamadık. Hani başka yerlere atıldık iş hayatında.
Peki şu an sevdiğiniz işi mi yapıyorsunuz?
Şu anda sevdiğim işi yapmıyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Sevdiğim işi yapamıyorum yani. Giremedim, olamadım yani. Bazı işlerde mesela otelcilik istiyordum ben. Otelde çalışmak. Bana da otelcilik sertifikası istiyorlar. Yani torpil istiyorlar açıkçası şu anda. Bence sevdiği ve bildiği işi yapmalı. Çünkü çok kazançlı işte çalışsanız dahi yani o işten belirli bir süre sonra e, usanırsınız. Bıkkınlık gelir. Ama sevdiğiniz işi az da kar olsa yapsanız devam edersiniz bence. Benim görüşüm bu.
Çocukken büyüyünce ne olmak isterdiniz?
Polis.